Merhaba arkadaşlar. Bugün size tekrardan civciv büyütme kafesimizi tanıtacağız. Kafesimiz arkadaşlar yüz yirmi beşe elli elli ebadında. İdeal sayısı altmış yetmiş civcivliktir. Kafesimizin kapaklarının içerisinde sürgü vardır. İstediğiniz zaman çekip havalandırabilirsiniz. İstediğiniz zaman kapatabilirsiniz. Ee, kafesimizde arkadaşlar galvanize saç tavamız var. Kafesimizde arkadaşlar termostat, ısıtıcı ampuller, aydınlatma lambası, kablo, düğü fişi, çanak sulu, yaylı sulu, hortumu, vanası, işte su kovası, e, bunun tamamı geliyor, yemliği, e, hepsi geliyor arkadaşlar. Biz bunun kafeslerimizi e, Türkiye genel gönderiyoruz. Demonte olarak gönderiyoruz şehir dışına kargoyla. Kargo biraz daha uygun çıksın diye. Ee, arkadaşlar şu aparatlardan bunun söküyoruz biz burada, işaretliyoruz işte sağ, sol, üst, alt, yan diye. Ee, siz bunu sade bir tornavidayla birleştiriyorsunuz. Yani kroşesine varıncaya kadar, çivisine varıncaya kadar e, hepsini gönderiyoruz. E, siz orada e, bunu bir on on beş dakikada e, tornavidayla kurabiliyorsunuz. E, şimdi bunun çalışma sistemi de şu şekilde: ayarladığınız zaman istediğiniz dereceye geldiği zaman kendisi söndürüyor. E, ihtiyaç duyduğu zaman da tekrardan yakıyor. Şu an e, biz bunu elle gösterelim. Bakın arkadaşlar, söndürdü. Tekrardan çevirelim bunu. Yandı.